Merhaba arkadaşlar, sesim değişmiş olabilir. Her gün büyüyoruz. Bugün de bambaşka bir hesapla karşınızdayım. Yani bu öyle güzel bir hesap ki içindeki skinler çok güzel. Yani bu hesap benim komşumun hesabı. Ve bu hesabı isteyenler çok olacak ama vermiyorum. Vermiyorum çünkü o benim kupa kasma için vardı. Ve içindeki elmas sayısı 101 elmas biriktiriyordu. Ben de bugün bunu 14.700 yapmaya çalışacağım. İnşallah yaparım. Bunu da size göstermek istedim. Ve başka bir uygulamadan yapıyorum. İnşallah bu uygulamaya alışırım. Siz de alışırsınız. İnternet çekmezse çok sıkıntı olacak. Ama neyse ya. Çekmese de olur, çekse de olur, çekmese de olur. Ben yine video çekiyorum ya, o bana yeter. Ama tabii şu da önemli. Video çektiğim gün yani internet giderse bu çok kötü olacak. Bunu biliyorum. Neden kaçıyorsun oğlum? Kaçmasana. Gel. Şu anda çok riskli bir yerdeyim. Şuradaki Frank çıkmış mı diyecektim, çıkmamış. Evet, bizimkinin ultisi var, niye basmıyoruz? Burada biraz saklanacağım. Onun için. Pardon. Ama saklanmalık bir tane oyun. Çünkü bu kupalarda saklanmazsak kaybederiz büyük bir ihtimalle. Ya ben buna nasıl alışacağım? Hayır. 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 Lütfen. Yes be. Çok iyi bir kurtuluş yaptık oradan. Aa, Shibanita. Şimdi kaybetsek bir şey olmaz. Kaybetmesek bir şey olmaz. Şimdi kaybetsek bir şey olmaz. Bu bir. Bir de iki. Ben buradan çıkabilirsem bana helal olsun. Bak. Yani adamlara bak. Çıkılacak gibi bir yer değil.
Neyse zaten ölecektik. Bir şey olmaz. Şimdi Spike'la oynayacağım. Fazla sevmiyorum ha. Eskiden Spike diye deliriyordum. Ama şimdi Korsan Cini'ye taktım kafayı. Cini'den yani kafamı çıkartamıyorum. Bir de buna ben nasıl alışacağım hiç bilmiyorum. İçine giriyorum. Ha böyleymiş. Anladım. Bir de şu emojinin hastasıyım ya. Çok iyi. Çok güldürücü. Kötü cin sandım seni. Wow. Wow. Neyse zaten seni. Ne yapıyor? Edemiyor. Onlar benim hakkımdı. Hakkımı yediler pislikler. Ben bununla bir ikincilik hissediyorum. Sanki. Neden acaba hala aklımda cinnin sesleri var? Benim takım arkadaşım da yazık oldu. Bir şey yok. Hadi bana. Aa, bunun yıldız gücü varmış ya. Evet, içimdeki his doğruymuş. İkincilikle bitirdik. 5 dakika olmuş. Aa, bunu da keşfetmiş olduk. Bakın 8 bit hazır verdiğimde bir up yazıyor. Ve bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Spike'ın emojisi yine yüzleri güldürüyor. Ben niye hala Spike'la oynuyorum lan? Aa, kafayı sıyırdım. Bundan sonra Acam P ile oynuyor. Ondan çok şüpheleniyorum biliyor musun? Evet, şüphelerim doğruymuş. Şimdi o bana iki vuruşta alır o beni. Ona hiç bulaşmayacağım bu yüzden.
Az daha gidiyordum. Çok iyi. Aa! Adamın emoji paketi mi var anlamadım ki. Rozet paketi açmış gene. Hadi buna bir birincilikle. Bir birincilik. <clears throat> Hadi bir birincilik yeter. Bir tane ya. Kaç dakika olmuş? Dakikaya bakarken bu adam da pro çıktı. Kaç dakika? 7 dakika olmuş. Evet. Hemen konuşup geliyorum. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi ne alsak? Şimdi ne alsak? Hayır. Hocam ki. Eğer dakika yeterse, çünkü 10 dakika yapacağım. Eğer dakika yeterse söz veriyorum ki Tıknaz Daryl'la oynayacağız. Ama dakika yeterse El Rudo ile zaten oynamıştık biliyorsunuz. Önceki videolarımdan. Ya şu Colette artık hiç görsem şaşırmıyorum yani. Çünkü ilk geldiğinde kuzenlerimlendim. Biliyorsunuz ki hiç hep bahsettiğim Elif ablamlandım. O zaman hem Star Poco'yu hem de onu Colette'i görmüştüm. Ama şu ana kadar Astronot Sprout, Şekerci Sandy ve Astronot Sprout ve Şekerci Sandy gördüm. Arkadaşlar bir saniye hemen. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kardeşim az önce odaya baskın yaptı da. Ben de. Evet yine proluğumuzu ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi o bug'ı. Aa, bu bizim öldürdüğümüz Colette. Çok teşekkürler.
Çok iyi. Çok iyi. Bence bir birincilik gelir. Bunların o kadar yükü yoktur. Aynı dediğim gibi. Aynı. Hatta bir yüklen dolaşıyorlar. Ne saçma. Hiç yük kasmamışlar. Veya ölüp ölüp doğmuşlar. Evet. Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar Tıknaz Daryl'la oynayacağım. Sonradan bırakacağım. Bu 12 dakika olabilir. Yaklaşık yani öyle bir şey. 12 dakika veya 11 dakika, yani maçın süresine göre. Evet, bakalım. Bununla birincilikle bitirirsek çok şahane bir video olacak bu. Hem bunun, yani bu hesabın sahibi de çok sevinir bunun video atması. Hem bu hesabın sahibinin kardeşi bana bizim hesabımızda video çek demişti. Al işte Kerem, yapıyorum. Sevin. <laughs> Ve arkadaşlar bunu Kerem'in isteğiyle değil, kendi isteğimle yapıyorum. Neden diye sorarsanız oradan niye geçmedi bu? Unutmuşum Daryl oynamayı. Evet. <coughs> Evet, geri dönelim. Ne diyorum lan ben? Ha. Bu videoyu çekmeyi kendi isteğimle istiyordum. Kerem'in isteğiyle değil. Çünkü bayağıdır video gelmiyor, bunu söylüyorum. Şimdi yani video geliyor ya, ben sevindim açıkçası video geliyor diye. Bu çok güzel bir şey. Çok iyi de niye geçmedi o? Ya görmedim lan onu. Niye yaklaşıyorum daha? Sakın. Oh. Az daha gidiyordum. Az daha gidiyordum.
Neyse, ikincilik bu da bize yeter. Bu da bize yeter. Yanlışlıkla çıktım. Ve o gördüğünüz kardeşim de. Evet. Sık sık böyle videoların gelmesini istiyorsanız buna tam 5 like istiyorum. Eğer 5 like gelirse çok sevinirim. Ve bu hesapta videolar gelir. Gördüğünüz gibi değişik şey var. Evet. Sizi seviyorum. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın.